Evet, selamlar sevgili YouTube. Bugün Hardcore serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde söylediğim gibi bugün gezeceğiz, tozacağız ve maden yapacağız. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Ben videoyu başlatmadan önce biraz eşyaları aldım buradan. Şunu da koyalım. Biraz eşyaları toparladım, böyle aldım itemlerimize. O zaman serüvenimize başlayalım. Koordinatı da şuraya aldım çünkü hardcore moddayız. Kill çekip geri dönemiyoruz. Şöyle güzel bir maden bulana kadar gezelim. Sonrasında madenimize girip madenimizi yapalım. O zaman haydi bakalım. Bu bölümde iyi gelişeceğimizi umuyorum. Çünkü adı üstüne maden yani. Madende ne yaparsın? Demir elmas kazarsın. Zırhını geliştirirsin. Bu bölüm fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Biraz oyun odaklı gitmek istiyorum. Yani konuşacak bir şey de bulamıyorum açıkçası. Ve evet, madenimizi bulduk. Şöyle buradan artık aşağıya inebiliriz. Asıl sıkıntılı mekanlar başlıyor. Aslında inmeden önce bir şey yapmak istiyorum. Şöyle kapayalım etrafımızı da. Yukarıdan yukarıdan bir şey gelir. Götümüzü ısırmasınlar. Tamamdır. Şimdiden şöyle göğsümüzü ve botumuzu çektik arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz. Haydi bakalım. Maden maceramız başlasın diyecektim. Bu ne? Bu ne abi? Başlamasın abi ya. Vazgeçtim.
Şunu fark ettim arkadaşlar. Geçen video çok kısaydı. 10 dakika. Normalde ben çok olacağını düşünürdüm ama baktım kese kese 10 dakikaya düştü. Bu videoyu uzun tutmaya çalışacağım. Bu arada destekleriniz için teşekkür ederim. Yeni bir kanal olmama rağmen 150 izlenme gibi bir şey aldı video, ilk videomuz. Bence gayet normal. Beğeniyi de güzel aldı. Sizden aynı desteği bu videoya da bekliyorum arkadaşlar. Tekrardan destekleriniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ve orada ben bir şey görüyorum. Creeper sen gelmesen olmazdı değil mi? İlk elmasımız hayırlı uğurlu olsun. Diyelim ki buradaki oyunu bitirdik diyelim. Bu başarımların hepsini de yapmaya çalışacağız. Öyle oyun bitti diye direkt oyunu salmak yok yani. Serinin biteceği anlamına gelmiyor. Seri gidene kadar gidecek yani.
Tamamdır. Zırhımızı full demirden yaptık. Kasılmaya devam edebiliriz.
Evet, bu madeni az çok bitirdik ama bana yeter mi? Tabii ki hayır. Farklı bir maden bulacağız. O sırada da gezeceğiz, tozacağız arkadaşlar tabii ki. Evet, bir diğer madenimizi bulduk. Hemen girelim. Bu ne lan? Ne bu?
Bura nere oğlum? Bu şey mi lan? Trials Chamber mıdır nedir? Öyle bir şey de Türkçesini bilmiyorum. <laughs> Madem gelmiş biraz tutlanalım ya, değil mi? Abi bebek zombi ne? Bak bu daha güzele benziyor. Ben bunu açıyorum. Bundan neler çıktı? Oo, elimde kiki ve kırmızı kiki balta, kanat ve ok çıktı. Başka bir şey çıkmadı. Bir de iki tane zümrüt çıktı işte. Güzel güzel. Şurayı da açacağım zaten rastgele şeyler veriyor ya. Zümrüt verdi. Burada da sandık var ama bu da herhalde daha farklı bir anahtarla açılıyor. Daha güzel itemler falan fistan veriyor. Neyse şuradan büyük ihtimal aynen. Ben şunları alırım. Bunları da alırım. Ben bunları çalarım abi. Abo.
<gasps> Trident! Üçlü mızrak çıktı. Abo! Şansa bak. Abi ben çıkacağım buradan artık, yeter. Ama daha çok lootlanasım geliyor. Biz en iyisi eve gidelim. Çünkü ben artık daha fazla eşya taşıyamayacağım. Tamam, ben gidiyorum, yeter. Çok lootlandık. Yerimde kalmaz zaten.
Tamam, sonunda abi. Koordinat neredeydi? 971 0. Evet, sonunda evimize geldik arkadaşlar. Özellikle şu Trial Chamber büyük ihtimal ismi. Trial Chamber bulmamız çok iyi oldu. Ondan bayağı bir loot topladık. Madeni de güzel yaptık ama elmas fazla toplayamadık. Elmas şu an benim için önemli değil zaten. Demir yine iş görüyor. Hemen bir uyuyalım. İşte şu Okyanus Gardiyan'ın mekanı olsun. Trial Chamber'ın koordinatı da aldım. Buralara diğer bölümde sonradan geliriz zaten arkadaşlar. Şöyle ben kısa bir sandık düzeni yapıp bütün madenleri eritip hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle bunu şimdilik kısıyorum. Madenler falan filan ısınırken şöyle biraz sandıkları düzenledim şöyle. Maden kısmı burası işte, ıvır zıvırlar var burada, tahtadan vesaire. Burada yemekler, bitkiler vesaire. Burada da ıvır zıvırlar var. Şimdi yoruldum artık ben de, yani ciddi söylüyorum. Videoyu kapamadan önce şöyle bir örs yapmak istiyorum. Koy şuraya. Şöyle birleştireceğim bir iki şey var. Şöyle güçlü kırılmazlık bir yayımız oldu artık. Baltaları da birleştireyim. Bir şey olmaz ya. Verimlilik 4, kırılmazlık 2 baltamız oldu. Bunları kullanırız bir ara. Zaten bir sonraki bölümlerde artık bu evden kurtulacağız. Onun yerine şöyle güzel bir ev yapacağız. Üçlü mızrak için arkadaşlar sanırım bu sudayken bizi bayağı ileri atan büyünün ismi Girdap'tı. Bizde Girdap büyüsü var ama Girdap 1 güzel ama bunun ikisi 3'ü var diye biliyorum. İkisi 3'ü daha iyi. Daha uzağa atıyor size. O yüzden şimdilik Girdap büyüsünü basmayacağım. Bir sonraki bölümde artık büyü işlerine girişeceğiz. Elması çok az topladık. Hatta şöyle alayım ben. Şimdiden unutmayalım. Elmas kazmayı yapalım. Elmas toplarız biraz. Ondan sonra evi geliştirip Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Nether'dan da end malzemelerini toplayıp işi bitireceğiz. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.